Burhanettin Duran, Suriyeliler ve Kuvayi Milliye tartışması. Dünyanın gündeminde olan düzensiz göç, Türkiye'nin de ana konularından birisi. İç savaş sebebiyle ülkemize gelen 3.7 milyon Suriyeli sıklıkla muhalefetin dilinde. Özellikle son seçim dönemlerinde CHP ve İP, mülteci popülizmi ve ırkçılık üzerinden oy toplamaya çalıştı. Türk milletinin feraseti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliği sayesinde bu ırkçı, ayrımcı söylem ülkemizde Batı Avrupa ülkelerindeki aşırı sağ dalganın benzerine dönüşmedi. Bugünlerde salgın dönemi ekonomik zorluklarına ABD'nin Afganistan'dan çekilmesi sonrası olası Afgan göçü riskinin eklenmesiyle CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Suriyelileri göndereceğiz söylemini yeniden ısıttı. Yalan, suçlama ve tehdit dili dışında Türkiye'nin meselelerine hiçbir somut öneri getirmediği eleştirisine cevaben Kılıçdaroğlu bir çözüm de önerdi. Güya 2 yıl içinde Esad rejimiyle görüşme ve Avrupa Birliği ile çetin müzakere yaparak Suriyeli sığınmacıları ülkelerine gönderecekmiş. Elini cebine attıracağı ve Suriyelilerin yolunu, okulunu, hastanesini, kreşini, her şeyini yaptıracağı Batılılara seslenmeyi de unutmadı. Beni Erdoğan'la karıştırmayın. Kuvayi Milliye geleneğinden geliyorum. Kimse kaçtığı yere askerimi bekçi, ülkemi de mültecilere açık hapishane yapamaz. Böylece Suriyeli sığınmacı karşıtlığını Batı başkentlerine karşı çıkıyorum tavrıyla birleştirdi. Erdoğan'ı devirmek için Batı başkentlerinde dostlar arayan Kılıçdaroğlu'nun bu ikircikli Batı eleştirisi hiç ikna edici değil. FETÖ ve PKK-YPG'ye verdikleri destek konusunda Washington ve Brüksel'e eleştiri getirmeyen CHP'nin Kuvayi Milliye söylemi içeriye yönelik ucuz bir popülizmi aşamıyor. Mülteci karşıtlığı. Hep söylüyorum, muhalefet belki uzun süredir iktidardan uzak olmasından, belki tembelliğinden somut öneriler yerine Erdoğan karşıtlığına dayalı negatif bir siyaset takip ediyor. Bunun demokrasimize ne kadar zarar verdiği siyasi fikriyat dünyamızı alt üst etmesinden belli. Sosyal demokrat olduğunu söyleyen CHP'nin genel başkanı sığınmacı karşıtlığı, ayrımcılık ve ırkçılıkla mücadele yerine bu tür duygulardan medet umuyor. Çözüm adı altında aşırı sağın mülteci popülizminin yeni versiyonlarını ülkemizde tedavüle sokuyor. Hem de insaniyet adına. 2023 seçimlerinde Suriyeliler konusunu CHP ve İP'nin sonuna kadar kullandığını görmek sürpriz olmayacak. Kılıçdaroğlu'nu realiteye davet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dönüşü basınla sohbet eden Erdoğan, Kılıçdaroğlu'na hem insaniyet hem de dünya siyasetinin realiteleri dersi verdi. Birleşmiş Milletler kurallarına göre mültecilerin ancak gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde evlerine dönebileceğini hatırlattı ve ekledi. Bu ülkede iktidarda olduğumuz sürece bize sığınan Allah'ın kullarını katillerin kucağına atmayız. Kılıçdaroğlu'nun realiteden kopukluğu daha geniş bir çerçeveye oturuyor.
Çözüm diye söylediği Suriye ile ilişkilerimizi düzelteceğiz, Avrupa Birliği ile çetin müzakere yapacağız önerisinin son 10 yıldaki Suriye iç savaşının gidişatını ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini sağlıklı okumaktan uzak olduğu açık. 2013'ten itibaren Türkiye'nin yaşadığı iç dış türbülansın temelinde Suriye krizi yatıyor. Ankara ile Brüksel arasındaki gerilimde Suriyeli mülteciler önemli bir başlık. Avrupa Birliği başkentleri Erdoğan'ın gelin birlikte çözelim önerisini yıllardır geçiştiriyor. Türkiye'nin milli çıkarlarını korumak için Erdoğan, çetin müzakere yaptığında, hatta gerilimi göze aldığında onu despot ilan eden de Batı medyası. Kendi halkını katlederek milyonları Suriye'den atan Esad rejimiyle muhalifleri ülke yönetimine katacak bir formül bulmadan uzlaşmak Suriyelileri geri döndürmez. Aksine İdlib ve güvenli bölgelerden yeni milyonları davet eder. Yine Kılıçdaroğlu'nun karşı çıktığı Suriye operasyonlarının hem PKK-YPG koridorunu engellediği hem de yeni Suriyelilerin gelmesini önlediği unutulmasın. FETÖ ve PKK terörüyle mücadelede sınıfta kalan Türk solunun mülteciler konusunda İP'nin peşine takılması, CHP'nin ideolojik krizinin son sahnesi.